Cengiz Han, Moğol tarihinde gelmiş geçmiş en büyük efsanevi hükümdar ve Moğol İmparatorluğu'nun kurucusudur. Önceki dönemlerde kendi aralarında sürekli savaşan Moğol halkını birleştirerek bir ulus haline getirdi. Ülke sınırlarını o kadar genişletti ki, Büyük Okyanus'tan Avrupa'ya kadar dünyanın en büyük imparatorluğunu kurdu. Günümüzde bütün Moğol halkı tarafından son derece saygı duyulan büyük bir liderdir. Moğolistan'ın en ünlü simalarından Yolk Şalma, Cengiz Han'ı şöyle anlatıyor.
Монголын түүх уран зохиолын хосгүй дурсгал Монголын нууц товчоонд өгүүлснээр 17 настай Тэмүүжин хүү Бөртэ хатнаа мэрэгдэг булаагдаад эцгийн хуучин анд энэ туулын харданд нөлөөлж байсан Кередийн ван ханаас тусламж гуйгаад буцахдаа эндээс ташууруулсан.
Moğolların tarihi ve edebiyatı için en önemli eser olan Moğolların Gizli Tarihine göre eski düşman Merkitler 17 yaşındaki Temuçin'in karısı Börte'yi kaçırmıştır. Temuçin de babasının kan kardeşi Keriyetli Onkan'a gidip yardım istemiştir.
За, энэнээс үүдээд энэ хөшөө боссон түүхтэй.
O dönemde Onkan, Tula Nehri'nin kenarındaki Karatün adlı yerde göçebelik ediyordu.
Чингис хаан дэлхийг эзэлсэн их түүх бараг эндээс эхтэй гэж үзсэн.
Temuçin, Onkan'ın yanından dönerken buradaki tepe üzerinde bir kamçı bulmuş.
Энэ газрын нэрийг Цонжин болдог гэдэг. Цонжин гэдэг нь дохио тэмдэг гэсэн үг.
Bu olaydan yola çıkarak arkamızda bulunan heykeli buraya inşa etmiştir.
Болдог гэдэг нь толгой толгод гэсэн үг юм. Энэ бор толгой цонжин болдог. Чингис хаанаас өмнө энд магадгүй дайн тулааны галыг дохиог энэ толгодоос, дохиог энэ толгодоос өгдөг байсан те.
Cengiz Kağan'ın kendi devletini kurması ve dünyayı fethetmesi de belki buradan başlamış olabilir.
А тэгээд товчхондоо бол.